Kaza Aksaray Gücünkaya yolu Mamasın Barajı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aksaray'dan Mamasın Barajı'na giden Muharrem Koç idaresindeki otomobil, Gücünkaya'dan Aksaray'a giden Yusuf Çavan yönetimindeki kamyonet ile çarpıştı. Kaza sonucu otomobil ortadan ikiye bölünürken hurdaya dönen araçta Muharrem Koç, Mustafa Sert, Ramazan Darılmaz, Erhan Korkmaz ve Mustafa Kır yaralandı. Kazayı gören yoldaki diğer sürücüler durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.